Öncelikle selamun aleyküm. Şu an böyle bir yer. Şöyle etrafında çöküntüler falan var. Şu ağaçların olduğu yerde bir altıya sekiz bir yer var. Boşluk var. Bir iki metre tünel var. Eskiden orada e, değirmen olduğu söyleniyor. Doğru mu yalan bilmiyorum ama yapı olarak herhangi bir şey yok ama çubuklarla çiziyorum orayı, güzel bir yer. Bakalım nasip ne olacak. Geldim baktım, burada kasa olduğundan şüpheleniyorum. Burada direkt malzeme veriyor. Yılmaz Usta'nın Yılmaz Usta'nın çubuklarından beraber tüplü alan taramayla baktım. Dedektörüm de yanında var. Burada bir kıymetli bir malzeme veriyor. Değerli bir malzeme. Şimdi burayı kapatacağım. Nasip olursa başka bir zamana bakacağız. Şöyle de göstereyim. Cihazlar mükemmel. Beni buraya yaklaşık ee, bir üç yüz metreden getirdi beni buraya. Gördüğünüz gibi kasa taşlarla da kapatılmış. Orada bir iki tane de sıkıştırılmış taş vardı. Onları kendim çıkardım. Burada bir V vardı. V işareti vardı ama V işareti şu an şurada bir V işareti vardı ama V işareti şu an çamur olduğu için, içine girdiğim için kapandı. Şöyle bir taş da var. Taş da onu kapatıyor. Yer böyle bir yer. Yaklaşık bir metrede çıktı. Yaklaşık bir otuz kırk santim sonra da veya elli santim sonra da bir kasa var. Her şey nasip kısmet. Yılmaz Bey'in tüplü alan taraması. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şey. Gene her zamanki gibi işini yaptı. Kendisine teşekkür ediyorum. Herkese bol şans diliyorum. Allah'a emanet olun.